Senin gerizekalı olduğunu düşünmüyorum.
Çalıştığını anlayabiliyorum. Sinan sen herkesin gerizekalı olduğunu düşünüyorsun.
Herkesin değil, çoğunluk.
Bir tek sen değilsin değil mi? Bir tek sen böyle herkesi tek bakışta tanıyıp anlayabilecek kadar zeki olduğunu düşünüyorsun.
İnsanların bir bakışta anlaşılmayacağını bilecek kadar zekiyim. Ben anlarım, insan sarrafıyım diyen beyinsizin önde gidenidir. Oldu mu?
Burcu'nun İstanbul'da biriyle evlenmesi lazım.
Ne yapalım, gidelim isteyelim mi kadını?
O da sana bakacaktı zaten. Hayallerinde de çişli bir lise öğrencisiyle evlenmek vardı kesin.
Döverim seni.
Ya bir de şey var, biz babadan böyle gördük.
Adap anlamında o.
Yok ben sığırım, benim kendi fikrim yok anlamında anlıyorum.
Lan oğlum.
Tamam orada. Çikolatalı süt alalım biz, zahmet olmazsa.
Çikolatalı süt almayayım ben.
O sade sever. Sade sever, onun çikolatalı olmasın.
Ne yapıyorsun lan burada? Beden dersine girer miydin sen?
Spor işte. Sağlıklı yaşam.
At bakalım.
Ben bu cenahta bunu konuşmak istemiyorum. Sınavda çıkacak mı bu?
Yok, çıkmayacak Sinancığım.
İyi.
Çalıştın değil mi?
Yo, ne münasebet.
Nasıl yani, sınav konularını vermişti, hafta sonu çalışmadın mı?
İçimden gelmedi.
Ne yapacaksın peki şimdi sınavda?
Adımı yazıp çıkacağım, abartacak bir şey yok.
Keyfin yerinde mi oğlum?
İyiyim.